Adana Taş Köprü. Adana'ya geldiğinizde mutlaka görmeniz gereken bir köprü. Roma İmparatoru Hadrianus tarafından bin yedi yüz yıl önce yapılmış ve dünyanın en eski ve sağlam kalan köprülerinden bir tanesi. üç yüz on dokuz metre uzunluğunda ve yirmi bir tane kemeri var. İrili ufaklı kemerleri. Seyhan Nehri'ni karşıdan karşıya geçebilmek için yapılmış bir köprü. Eğer olur da Adana'ya yolunuz düşerse mutlaka ama mutlaka bu muhteşem eseri görmeden gitmeyin. İki tane boğanın çektiği bir arabalı fırtına tanrısını burada görüyorsunuz. Adana'nın Yüreğir ilçesinde tamamen tesadüf eseri tarla sürülürken ortaya çıkan bir heykel. Zeus tanrısı kadar kıymetli bir tanrı, fırtına tanrısı Tarhunda. Çünkü buralarda çiftçilik çok önemli olduğu için fırtına tanrısı da buradakiler için çok önemliydi. Helenistik dönemde Çukurova'da bulunan bazı takılar da var. Altın takılar, ince işçilik var. Bir yakından görseniz çok anlamayacağınız kadar ince işçilik var. Bunu o yüzden de burada bu müzede büyüterek resmini koymuşlar buraya. Düşünün Helenistik dönemdeki ince işçilik ne kadarmış ve bugünümüze nasıl gelmişiz. Şunlara bakar mısınız?
Adana Müzesi'nde heykellerin en sonunda bir tane bronz heykel karşımıza çıkıyor. Adana Karataş'ta suyun içinde bir dalgıç tarafından, amatör dalgıç tarafından bulunan bu heykel. Düşünsenize siz daldınız ve suyun içinde böyle bir heykelle karşılaştınız. Çok korkunç. Burada bir lahit var. Bu lahitin ön yüzünde Truva Savaşı temsil edilmiş. İnanılmaz bir işçilik. Ölen Hektor ve Aşil'e yalvaran babası burada sergilenmiş. Her biri sanat eseri. Trenle Adana'ya geldiğimizde yaklaşık tren istasyonuna bir kilometre uzaklıktaki Adana Müzesi'ne geldiğimizde enteresan bir şeyle daha karşılaşıyoruz. Burada Mozaik Müzesi'nde gene Adana Yüreğir tarafında bin dokuz yüz otuz sekiz yılında bir Fransız arkeolog tarafından keşfedilen bir mozaik betimlemesi var. Orijinal ölçülerinde oturtulmuş ve açık havada olan bu mozaikler açıkçası burada olması bana göre çok daha iyi. Açık alanda olduğu zaman üstüne çıkma durumu söz konusuyken burada dokunmadan, tahrip etmeden görebiliyorsunuz. Aşağıdaki resimde de Nuh'un gemisi tasvir edilmiş. Ortada gemi, etrafındaki hayvanlarla görmesi gerçekten muhteşem bir his. Adana'yı ortadan ikiye bölen Seyhan Nehri, üstünden bir sürü köprü var iki yakayı birbirine bağlasın diye. Şu anda üstünde olduğumuz köprü de aslında bir demir yolları köprüsü. Mavi Köprü'de denen ya da Demir Köprü'de denen Adanalılar tarafından bir köprünün üzerindeyiz. Burası hala işlek, çalışıyor ama yan tarafta da yüksek hızlı trenin inşaatı devam ediyor. Bu hızlı tren Mersin, Adana, Gaziantep mesafesini yüksek hızıyla çok kısa bir süre indirecek.
Anavarza bir zamanlar Kilikya'nın en büyük şehirlerinden, Roma'nın ise en önemli garnizonlarından biriydi. Çevreye hakim, ulaşımı zor yüksek bir tepeye kurulan yaklaşık dört bin yaşındaki Anavarza Kalesi ise hala büyük bir bölümüyle ayakta duruyor. Anavarza'ya kaleye gitmek için yani aşağıdaki beyefendilere sorduğumuzda dört yüz basamak var diye bir cevap aldık. dört yüz basamak kime göre var? Neye göre var? Yavaş yavaş çıkıyoruz. Dinlene dinlene. Ama yukarıda muhteşem bir kale bizi bekliyor. Yorucu, terliyoruz yani bunu almamın nedeni yukarısı esiyor olacaktır. Hasta olmamak için. Terli terli bunu da elimde götürüyorum. Böyle tırmanışlarda genelde iki elinde boş olması gerekiyor. El ayak kaydığında mutlaka ellerimiz işe yarıyor ama bunlarla tabii biraz daha işimiz, yani yüzde elli performansım var gibi düşünebiliriz. Ara sıra da elime telefon aldığımdan dolayı tehlikeli bir iş. Siz olur da böyle yüksek merdivenlere, hele tarihi yerlerde merdivenlere tırmanmanız gerekirse iki elinizin boş olmasına dikkat edin ki sakatlanmayın. Devam ediyoruz hadi. Arkamda gördüğünüz Anavarza'nın surları, yüksek yerlere yapılan antik kentler her zamanki gibi ve aşağı baktığınızda kentin kapısı var. Dev gibi bir kapı var. Kapının hemen önünde de genelde halk için yapılan havuzlar var. Herkes havuza giriyor. Havuz kenarlarında dinleniyorlar. Havuzun etrafı da sütunlarla çevrili. Belli ki çünkü sütun ayakları var. Onları da arkeologlar yerlerine yerleştiriyor. Önümüzdeki günlerde inanılmaz bir görüntüyle karşı karşıya kalacağız buralarda. Ama yolculuğumuz bitti mi? Bitmedi. Hadi yukarıya devam. Anavarza'nın zirvesindeyiz. Arkada şatoya benzer bir kale görüntüsü devam ediyor. İçinde kral mezarı da vardı. Ama dört yüz basamakla tırmanılacağı söylenilen bu yer zamanla doğal nedenlerden dolayı çok aşınmış ve çok yorucu. Şu anda Adana'nın zirvesindeyiz. Zirveye çıkmak için geldik buraya. Çıktık da çok şükür.
Senin adın ne? Ha, adın ne? Hayır, gel buraya, buraya gel. Oraya değil, buraya gelsene ya. Bak ya. <laughs> Niğde ve Adana, Niğde ve Adana bölümlerinden Niğde'den aklımda ne kaldı derseniz Gümüşler kesinlikle görülmesi gereken muhteşem bir yer. Adana'dan da Anavarza'yı da unutmak mümkün değil. İnanılmaz büyüklükte bir e, garnizon diyelim, muhteşem bir yerde Anavarza'yı görmek lazım. Keza tadilatta daha da iyi olacak her geçen gün, daha da görseli güzel olacak. Bu bölümden şimdilik bu kadar. Önümüzdeki bölümde tekrardan görüşmek üzere diyorum lütfen. Bay bay.